İSLÂMİYETTEN önce Arabistan. Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Arap Yarımadası'nın Hicaz bölgesinde Mekke şehrinde doğdu. Onun hayatını ve insanlık tarihinde yaptığı büyük inkılabı kavrayabilmek için yaşadığı asırda Arabistan'ın genel durumunun ve Arapların yaşayışlarının ana hatları ile de olsa bilinmesinde fayda vardır. İSLÂMİYETTEN önce Araplar henüz millet haline gelemedikleri için kabileler halinde yaşıyorlardı. Her kabile diğerlerinden ayrı bir devlet gibiydi. Kabile başkanına şeyh deniyordu. Hicaz ve Yemen bölgelerinde bazı şehirler kurulmuşsa da genellikle çöllerde çadır ve göçebe hayatı geçiriyorlardı. Hicaz bölgesinde üç önemli şehir Mekke, Yesrib yani Medine ve Taif'ti. Mekke'de Kureyş kabilesi, Taif'te Sakıf kabilesi, Yesrib yani Medine'de de Evs ve Hazreç adlı Arap kabileleri ile Kaynuk oğulları, Nadir oğulları ve Kurayza oğulları olmak üzere üç Yahudi kabilesi bulunuyordu. Diğer kabileler genellikle göçebeydiler. Kabileler arasında kan davası ve sınır anlaşmazlıkları gibi sebepler yüzünden savaş eksik olmazdı. Yalnızca yılın dört ayında Muharrem, Recep, Zilkade ve Zilhicce aylarında harp etmezlerdi. Bu aylara Eşhuru Hurum, savaşılması, kan dökülmesi haram olan hürmetli aylar denirdi. Bu esnada bütün kabileler güvenlik içinde seyahat edebildikleri için genellikle büyük panayırlar bu aylarda kurulurdu. Mekke'nin hakimi, Kabe ve civarındaki putların koruyucusu oldukları için Kureyş kabilesi diğer bütün kabilelerden saygı görürdü. Bu sebeple Kureyşliler senenin her mevsiminde diledikleri yere seyahat edebiliyorlardı. Hicaz bölgesindeki panayırların en önemlileri Mekke civarında kurulmakta olan Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz panayırlarıydı. Bu panayırlara ülkenin dört bir yanından akın akın gelenler arasında satıcılar, iffetsiz kadınlar, şairler, hatipler, kahinler ve çeşitli dinlere mensup kimseler de bulunuyordu. Taif'le Nahle arasında kurulmakta olan Ukaz panayırında şiir yarışmaları yapılır, beğenilip derece alan şiirler Kabe'nin duvarlarına asılırdı.
Bu şekilde Kabe duvarında asılmış olan yedi ünlü kasideye El Muallekatü's Seba yani yedi askı denilmiştir. Müslümanlıktan önce Arapların çoğunluğu putperestti. Yapmış oldukları bir takım heykellere ilah diye tapıyorlardı. En önemli putlar Hubel, Lat, Menat, Uzza, Ved, Suva, Yavuz, Yevuk ve Nesr adlarını taşıyanlardı. Mekke'de Kabe ve civarına üç yüz altmış kadar put yerleştirilmişti. Her kabilenin ayrı bir putu, her putun özel bir ziyaret günü vardı. Böylece yılın her gününde putlarını zi- ziyarete gelenlerle dolup taşan Mekke, bir ticaret merkezi olduğu kadar putperestliğin de merkezi haline gelmiş bulunuyordu. Arabistan'da putperestlerden başka Musevi, Hristiyan, Mecusi yani ateşe tapan ve Sabit dinlerine mensup kimseler de vardı. Bunlardan başka çok az sayıda Hazreti İbrahim'in tebliğinden o devre ulaşan dini esasları benimsemiş, tek tanrı inancında olan Hanifler de vardı. Nevfel oğlu Varaka, Caaş oğlu Abdullah, Hureys'in oğlu Osman ve Saide oğlu Kus bunlardandı. İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nın kuzeyinde yani Suriye'de Nebti, güneyinde Yemen'de Himyeri, Irak'ta ise Süryani yazıları kullanılıyordu. Hicaz Arapları Suriye ve Irak'a ticaret için yaptıkları seyahatlerde Arapçayı Nebit ve Süryani yazıları ile yazmayı öğrendiler. Daha sonraki asırlarda Nebit yazısından Nesih, Süryani yazısından da Kuf denilen yazı stilleri doğmuştur. Ancak Araplar arasında okuyup yazma bilenlerin sayısı son derece azdı. Cömertlik, konur, konukseverlik, sözde durma, düşmanları bile olsa kendilerine sığınanları himaye, cesaret gibi bazı iyi hasletleri yanında soygunculuk, faizcilik, zenginleri üstün, fakirleri hor görme, içki ve kumar düşkünlüğü, kabilecilik gayretiyle kan dökme gibi son derece çirkin adetleri de vardı. Hele köle ve kadınlara insan değeri vermezlerdi. Kadınlar ölen kocasından, babasından ve diğer yakınlarından miras alamadıkları gibi kendileri miras malları arasında mirasçılara kalırdı. Erkekler istedikleri kadar kadınla evlenebilirlerdi. Fuhuş adeta meslek haline gelmişti. Bu yüzden bazı kimseler kız çocuklarını diri diri kumlara gömecek derecede vahşet göstermişlerdi.
İslamiyet'in doğuşu sırasında yalnız Araplar ve Arabistan değil, bütün dünya zulüm, sefahet, cehalet ve kar- karanlığı içindeydi. Maddi ve ruhi sıkıntılar içinde bunalmış olan insanlık bir mürşit, bir kurtarıcı beklemekteydi. Kur'an-ı Kerim, cahiliyet devri denilen bu karanlık dönemi insanların kendi elleriyle işledikleri kötülükler yüzünden fesat her tarafı kapladı, karada ve denizde yayıldı ifadesiyle en veciz bir şekilde anlatmaktadır.